Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncumuz ve sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni set görüntüleri getirdim. Mert Ramazan Demir e, tatil yapsa da yeni çekimlere devam ediyor. Tamir Adam dizisinde başrolü canlandıran Mert Ramazan Demir'in Tamir Adam setinden yepyeni görüntüleri geldi. Kamera arkası video görüntüsü gelen Mert Ramazan Demir'in setten yeni görüntülerini sizler için ta- takdim ediyorum. Tamir Adam setinden gelen muhteşem kamera arkası görüntüleri, yepyeni kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Tamir Adam seti biter bitmez Yalı Çapkını setine devam edecek Mert Ramazan Demir'den yeni haber ve bilgileri sizler için iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.